Ah şu resme bakıyorum da bu güzellik. Allah bol bol rahmet eylesin. Senin hakkını hiçbir kimse ödeyemez.
Tren geldi, Atatürk indi. Abim dedi ki işte bizi Yunan'dan kurtaran, Türk haritasını çizen Büyük Atatürk dedi. Şapkasını çıkardı, saçı dağılmış, selam verdi halka. Artık Adana yer yerinden oynadı. Ağlayan, gülen, sevinen Atatürk gibi hiç kimse olamaz kızım, hiç kimse. Bu kadar heykelini bıraktılar orada. Ama sevgisi kalpte çok büyük. Türkiye kadar büyük, dünya kadar büyük sevgisi var. Onu hiç kimse bilemez, silemez kızım. O bambaşkaydı.
Ne mutlu Türk'üm diyene.